Konsantre ol. Konsantre ol.
Orkun abi.
Başlatma lan Orkun abine. Konsantre.
Demedi deme anamızı belleyecek bu.
Var.
He var.
Of çok kötü sıçasım var, ishal olmuşum ya.
Lan bırak sıçmayı, al topu.
He?
Çek lan şuna. Bilo.
Manchester Play City ayağa çıkış pas. Pas. Bilo bilo bilo. Gol be. Zorbay sen ne oynamıştın buna? Hocam sen kırmızı sıfır buçuk. Ne diyor Zorbay ya?
Adamın tendomunu koparmış.
Sana konsantre.
Adamın al. Al sana konsantre. Hadi çık.
Salih Denizli'ye var hocam.
Hocam
Ya oğlum şöyle bir koydum çatala girdi ya.
Ne oluyor orada?
Ne oldu ya? Denizli'ye attığım gol işi. İki bir girsek keşke.
Girersin girersin.
Yoo, lan İspanyol. Oh, mi cabeza está rota. Nene.
Ne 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 ne.
Ateş yok. Hasta luego amigo.
Ya Gökhan bunu niye çıkarmıyorsun ya? Ya get at, get at, get at.
Ersin bir boka yaradığın yok.
Yok.
Nesri, Nesri. İyi, çakal, Dogan çakal.
Duran. Emirhan al kurtar.
Jhon Duran baskı yaptı. Jhon Duran! Jhon Duran attı. Jhon Duran Fenerbahçe.